Kahramanmaraş'ta yaşayan Nisa Akdere yolda kendi halinde yürüdüğü sırada tanımadığı bir insan müsveddesinin yumruklu saldırısına uğradı. Kanlar içinde yere yığılan talihsiz kadının gözü patladı, kaval kemiği kırıldı. Kısa sürede yakalanan saldırgan önce serbest bırakıldı, sonra yeniden gözaltına alındı ve cezaevine gönderildi. Özrü ise kabahatinden büyüktü.
Sol gözüme vurarak bir anlık yere düştüm. Toparlanamadım.
Sol gözü patladı, kaval kemiği kırıldı. Kendi halinde yürüyen Nisa Akdere'nin bu yumrukla dünyası karardı.
Sağ gözüme perde indi, sol gözümden kanlar akmaya başladı. Yardım edin çığlığımı attıktan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum.
Pazarcık'ta yaşayan Nisa Akdere her sabah olduğu gibi işe gitmek için yola çıkmıştı. İşe varmasına az bir süre kalmıştı ki bu şehir eşkıyasının saldırısına uğradı.
Genç kadın kaldırımda kendi halinde yürüdüğü sırada bir anda hiç tanımadığı bir adamın yumruklu saldırısına uğradı. O anlarda aldığı darbenin şiddetiyle sırt üstü yere çakıldı.
Sol gözüme vurarak bir anlık yere düştüm. Toparlanamadım.
Saldırgan yumruk attıktan sonra hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Baygınlık geçiren talihsiz kadın çevredekilerin yardımıyla hastaneye kaldırıldı. Ayıldığında yüzünü kendi bile tanıyamadı.
Kendine gelir gelmez hastaneden aldığı darp raporuyla soluğu karakolda aldı. Tek isteği o saldırganın yakalanıp tutuklanmasıydı.
Güvenlik kamera görüntülerini inceleyen ekipler Yunus Emre adlı saldırganı kısa sürede yakaladı. Ancak gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı hakimlikçe adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Aradan bir gün geçtikten sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını öğrenince dünyam başıma yıkıldı.
Bunun üzerine yaşadıklarını çektiği bir videoyla anlattı. Saldırganın tutuklanması için yardım talep etti.
Ben şu an sokağa çıkamaz hale geldim. Benim psikolojim alt üst olmuş durumda. Hiç kimseye hiçbir şekilde güvenemiyorum. Lütfen bana yardımcı olun.
Pazarcık Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından karara itiraz edildi. Tekrar gözaltına alınan saldırgan Nisa Akdere'ye eski kız arkadaşına benzettiği için bir anlık öfkeyle saldırdığını ve pişman olduğunu itiraf etti. Ama bu savunma onu tutuklanmaktan kurtaramadı.
AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek gündeminde yine önemli konularla sizlerin karşısında olacak. Duygu Çuhadar'ın sunumuyla Sürmanşet birazdan ekranlarınıza gelecek efendim. Biz noktalıyoruz. Yarın akşam yeniden görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.